Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
İmparatorluğun olduğu yer benim meskenimdir.
İlk kan. Düşman katledildi.
Savaş yalnızca acı getirir.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman ikide iki attı. Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. ikide iki.
İnancımız her karanlığı aydınlatacak.
Katledildin. Seri katil.
Zafer naralarıyla birlikte ileri!
Kana susamış. Düşman seri katile bağladı. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Biz ışık düzeninin kendisiyiz. Son damla kanımıza kadar savaşmaya devam. Yardımına gerçek bir kahraman.
Buraya kadar. Buraya kadar.
Gerçek bir adam asla saklanmaz.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Yardımına gerçek bir kahraman gibi.
Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında. ikide iki. Katledildin. Üçte üç. Düşman katledildi.
Zafer naralarıyla birlikte ileri!
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış.
İnancımız her karanlığı aydınlatacak. Işık düzeninin öncüsü olarak onurlu bir şekilde
Takım arkadaşın katledildi. Durdurulamıyor.
savaş yalnızca acı getirir.
Buraya kadar. Düşman katledildi.
İmparatorluğun olduğu yer benim meskenim.
Kuleniz saldırı altında. Katledildin. Düşman katledildi. İkide iki. Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Yardımına gerçek bir kahraman yetişti.
Kuleniz saldırı altında.
İmparatorluğun olduğu yer benim meskenim.
Düşman katledildi. İkide iki. Düşman seri katile bağladı. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Saldır!
Yardımına gerçek bir kahraman yetişti.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Savaş yalnızca acı getirir.
Geri çekil.
Gerçek bir adam asla saklanmaz.
Ucunda ölüm olsa bile kimse demir irademizi bükemez.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı. Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi.
Bilir.
İkide iki.
Gerçek bir adam asla saklanmaz.
Buraya kadar. Seri katil. Buraya kadar.
İmparatorluğun olduğu yer benim meskenimdir.
Saldır.
İnancımız her karanlığı aydınlatacak. Biz masumların kalkanıyız.
Düşman katledildi. İkide iki.
İmparatorluğun olduğu yer benim meskenimdir.
Katledildin. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. İkide iki.
Savaş yalnızca acı getirir.
Takım arkadaşın katledildi.
Biz masumların kalkanıyız.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Biz ışık düzeninin kendisiyiz. Son damla kanımıza kadar savaşmaya devam.
Takım arkadaşın katledildi.
Düşman katledildi.
Işık düzeninin öncüsü olarak onurlu bir şekilde yönetirim.
İkide iki.
Biz ışık düzeninin kendisiyiz. Son damla kanımıza kadar savaşmaya devam.
Düşman katledildi. Seri katil. Takımın bir kule yıktı.
Biz masumların kalkanıyız.
Düşman katledildi.
İnancımız her karanlığı aydınlatacak.
Victory!